Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere evde tavuk tantuniyi nasıl hazırlayabilirsiniz onun videosunu hazırladım. Buyurun hemen tarifimize geçelim. altı yüz gram tavuk e, kemiksiz buta ihtiyacımız var. Dilerseniz incik de kullanabilirsiniz. Fakat bonfile kullanmanızı tavsiye etmem. Bonfile eti tantuni içerisinde lezzetsiz ve yavan kalıyor maalesef. Bu şekilde ince ince jülyen bir şekilde ilk etapta tavuklarımı doğruyorum. Ben ilk etapta dolaba atıyorum ki biraz donduktan sonra kolay bir şekilde doğranıyor. Tantuni tavuğunu ne kadar ince ince doğrarsınız o kadar lezzetli ve güzel olacaktır. Bu şekilde jülyen jülyen doğradıktan sonra minik küpler haline ayırıyorum. Eğer ki dediğim gibi dondursanız pratik bir şekilde doğrayabilirsiniz. Daha rahat doğranıyor o şekilde. Bonfile kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmem. Lezzetsiz, yağsız ve yavan bir tat oluyor bonfileyle. Tamamını doğradıktan sonra tenceremi ocağa alıyorum. Güzel bir şekilde ısıtıyorum. Isıtmış olduğum tencerenin içerisine bir miktar yağ bırakıyorum ve içerisine minik minik doğramış olduğum tavuk butları alıyorum. Izgara tava diye satılıyor genelde. O şekilde alırsanız ızgara tava çok çok daha lezzetli oluyor tantuninin içerisinde. Yüksek ateşte tavuğumu güzel bir şekilde kavuruyorum. Kesinlikle önden haşlama gibi bir şey yapmıyoruz. Çünkü haşlama yaptığınızda tavuğun bütün lezzetini suya bırakmış oluyoruz. Bu şekilde kapağını kapatarak yumuşak bir şekilde kızartmaya özen gösteriyorum. Suyunu salıp çekene kadar tavuğumuzu pişiriyoruz. Tavuğumuz piştikten sonra, yani suyunu çektikten sonra içerisine bir yemek kaşığı da tereyağı bırakıyorum. Dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Tereyağını da güzel bir şekilde eritip içerisine çeviriyorum. Tavuğum pişerken ben de bu şekilde ön hazırlığını yaptım. Tantuninin içerisine girmesi gereken malzemeleri önden hazırlıyorum. Ben lavaş ekmeği kullanacağım. Burada rahat bir şekilde lavaş ekmeği bulabiliyoruz. Dilerseniz somunla da hazırlayabilirsiniz. Hem somun ekmekle hem de lavaşla çok çok güzel oluyor. Ya da kendiniz hemen pratik bir şekilde lavaşlar da açabilirsiniz. Sadece lavaşların bu kısımlarını, yani kalın düşen kısımlarını kullanmıyorum. O kısımlarını aldıktan sonra bu uzunca incecik olan lavaşlarımızı porsiyonlar haline getiriyorum. bir buçuk iki karış kadar yeterli oluyor tek kişi için. Tavuğumuz kızarırken, pişerken burada da patatesleri kızartıyorum. Tantuni bence patatessiz olmaz. Tavuğumuz piştikten sonra altını kapatıyorum ve baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber ilavesi yapıyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı kekik ilave ediyoruz. Bu baharatlar tantuninin olmazsa olmaz lezzetleri, mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Bir tatlı kaşığı da kimyon ilavesi yapıyorum. Bu aşamadan sonra ocağın üzerinde fazla tutmayın. Kesinlikle kurutmamaya özen gösterin.
Baharatlarıyla birlikte harmanlıyorum. Altını kapatıyorum. Doğrudan porsiyonlama işlemine geçebilirsiniz. Bir tane dürüm önerisi. Biz bu şekilde hazırlıyoruz dürümü. Bu kısmı da çekmek istedim. Ocaktan aldığım gibi porsiyonlamış, porsiyonlamış olduğum lavaşları ilk etapta tantuninin yağına bandırıyorum. Ardından dar olan kısmına tantuni etini bırakıyorum. Aynı şekilde e, kuzuyla da yapabilirsiniz. Kuzu etiyle de yapabilirsiniz. Dana etiyle biraz daha sert düşecektir ama kuzuyla da çok çok lezzetli oluyor. Evde hazırlamış olduğunuz hem çok daha lezzetli, iç malzemesi bol oluyor, hem de tertemiz bir şekilde yemiş oluyorsunuz. Çıtır çıtır patateslerini ilave ediyorum. İnce ince doğramış olduğum, bir kez tuzlu olmuş olduğum soğanları alıyorum içerisine. Bence tantuninin olmazsa olmazı domates. Domateslerin kabuklarını soyuyorum. Küp küp doğruyorum. Minicik küpler haline getiriyorum domatesi. Vermiş olduğum tarifle beş altı kişi rahat bir şekilde doyacaktır. İçerisini dolu dolu hazırlıyorum ben. Ve maydanoz olmazsa olmazı. Damak tadınıza göre dilerseniz kornişon turşuyu bu şekilde inceltip arasına alabilirsiniz. Kornişon turşu da çok yakışıyor. İnce ince doğramış olduğum marulları alıyorum arasına. Isot o kadar çok yakışıyor ki e, bence lezzet patlamasına yardımcı olan isot oluyor. Kesinlikle isotu az da olsa kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz isot ilavesi yaptıktan sonra pul biber atıyorum. Ve tantuninin olmazsa olmazı limonu her tarafına gelecek şekilde sıkıyorum. Tercihe bağlı ketçap, mayonez de kullanabilirsiniz isterseniz. Çocuklar seviyor. Ben mutlaka kullanıyorum. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Ramazan ayında bile iftar için hazırlayabilirsiniz. Hem temiz hem de maliyeti düşük oluyor evde hazırlamış olduğunuzda. Hem de içerisini dilediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde sıkı sıkı dürümler haline getiriyorum. Tamamını yaptıktan sonra bir kez tost makinesine bastırıyorum. Bir iki dakika kadar ısıtmak yeterli olacaktır. Yapacak olanlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.